Ne oluyor burada? Bu isyan da nedir?
Bizim isyanımız zulme, haksızlığa, bizim isyanımız bu sisteme.
Elebaşları bu mu? 100 kırbaç vurun.
Efendim, şöyle şu aşamada 2,5 milyon kişiler, yani öyle bir şey yapar, liderlerini kırbaçlarsak içimizden geçerler.
Talepleriniz nedir?
Öncelikle kıstığınız istikakımızı geri istiyoruz.
Kıtlık var, yapamam, mümkün değil.
O zaman çalışalım. Kıtlık var diyor adam yapacak.
Lan oğlum ne hemen kabul ediyorsun? Gel buraya. Bana bak mimar efendi, bütün bu piramitlerin ihalelerini sen alıyorsun, sonra da kölelere dayıyorsun. Yeter artık.
Bu çok gıcık, çok gıcık bir çocuk. Bunun kulağını bacağını bir yerini kesemiyor muyum?
Aman aman efendim aman. Bir uzlaşmaya gitsek, bir orta yol bulalım ya.
Tamam. Kısıntıyı kaldırıyorum.
Hadi işimizin başına. Hadi işimizin başına geçelim.
Ya durun oğlum bir dakika ya. Daha isteklerimiz bitmedi.
Oğlum tamam verdiler ya işte daha ne istiyoruz?
Ya dur ya. Biz piramit işçileri olarak emeklilik istiyoruz.
Tamam. Mezarları bitirin, ben sizi emekli edeceğim zaten.
Ya bunun daha bittiğini gören olmamış ki. Birini yapmak 125 yıl sürüyor. Olmaz.
Öyleyse erkekler 65, kadınlar 55 yaşında olsun.
İyi de bu mezarda emeklilik olur. Oğlum zaten mezarda çalışmıyor musunuz? <laughs>